Selam dostlar. dört Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat on dokuz ile yirmi iki arasında sizi Celcelutiye Evrensel Şifreler Eğitimine davet ediyorum. Hepinizi çok özledim. Bu eğitimde neler yapacağız? Daha önce de biliyorsunuz Celcelutiye ile ilgili eğitimlerimiz olmuştu. Bu eğitimde genel olarak bilgileri, Celcelutiye nedir, manası, sırlı bentleri, mukatta harfleri, esmalar, Süryanice esmalar. Tabi Süryanice diyoruz ama emin değiliz ondan. Yine de bunlardan da bahsedeceğiz. Ayetlerden, sırlarından, Hatem-i Süleymaniye'den, Celcelutiye İsmi Azam'ından, Sekine Duası, Cünnetül Esma, on dokuz Hacet Namazı Bağı, Cevşen-i Kebir, Cin, Hüddam, Şeytan, Büyü ve Hüddamcılık, Vefk konusu, Buni Risalesi, Adem'den gelen Mührü Süleymani Sırrı, Eseni Kumran Kevf Bağı, Berhetiye ve beş ayet sırrı, Epifiz bezi gayb alemlerinin açılması, bazı akışlar, duru görüler, vizyoner görüler, Mehdi zamanı ve görülerim, sorularımız ama onun dışında havas ilmi ve sırlar dünyasına girelim. on dokuzlu sistem hakkında bu son dönemde özellikle güneş tutulmasından itibaren e, hepsi bir anda geliyor. Mars, Satürn, Jüpiter, Uranüs, çok böyle şenlikli bir zamandayız. Etkiler de oldukça ağır hepimizin üstünde. Bunu bizzat ben de yaşadım, çok anlık bir e, darbe şeklinde. Eminim ki hepiniz de yaşadınız ve yaşıyorsunuz. Yaşama ihtimaliniz yüksek. Burada e, özel bir bilgi açıldı. Son dönemde olan üç cisim teoremi, sonsuzluk iz düşümü bir görü halinde. Bu eğitimde bunu paylaşmak istiyorum. Yani artık bildiğimiz her şeyi unutup daha bir farklı bakalım hayata. Zodyak'la da birleştireceğim bazı sırları, yansımaları. Cinler alemi, melekler alemi ve diğer bilinmeyen ne varsa bir üstünde bir bakalım. İnsan bedenindeki ruh, özel yaratılmış robotunu nasıl kullanıyor? Bu program nedir? Aslında bu programın yönetimi nedir? Bunları konuşacağız. Üstü açılmamış bilgileri. İnşallah bu eğitime hepinizi, daha doğrusu sohbetimize, çünkü benim sizlerden başka kimsem yok biliyorsunuz. Hepinizi de çok özledim.
Davet ediyorum bu güzel zamana. Ahir zamanda bakalım başımıza daha neler gelecek. Bizi geçtik de çocuklarımız için sistemi biraz olsun anlamaya çalışmak herhalde doğru bir davranış.